Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere büyüklerin takması için bir bandaj göstereceğim arkadaşlar. Tığ işiyle yapılan bir bandaj. Gerçekten harika bir bandaj. Ben modeli görünce çok beğendim. Hemen sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Modelimiz hem basit hem de çok güzel gösterişli bir model. Zincirlerle oluşan bir model arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Ben 115 tane zincir çektim arkadaşlar. Ben şimdi 115 tane zincirimi çekip tekrardan geri dönüyorum. Evet, 115 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi ipimi doluyorum ve hemen onun yanındaki zincire batıp, pardon, trabzan yapıyorum arkadaşlar. Hemen onun yanındaki zincire batıp trabzan yapıyorum. Evet, 115 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi biraz uzatıp ipimi doladım. Hemen ikinci zincire batıp yarım trabzan yaptım. Hemen onun yanına battım. Yarım trabzan yaptım arkadaşlar. Bu şekilde 115 tane zincirimize tek tek batarak arkadaşlar bu sıramızı bu şekilde bitirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramı bitirdim sonuna kadar. Şimdi tam sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi buraya aynı yere 3 tane yalancı trabzan, yarım trabzan daha yapacağız arkadaşlar.
2, 3. Aynı yere batarak 3 tane yarım trabzan daha yaptım. İpimi doladım arkadaşlar. Şimdi bu sefer alttan çektiğimiz şu kısma tekrardan bir sıra daha yarım trabzan yapacağız arkadaşlar. Yaptığımız zaman da bu alttaki ipimizi de arasında kaybediyoruz. Bakın tekrardan her birinin altına batarak arkadaşlar yarım trabzanımızı arkadaki ipimizi de kaybettik. Yarım trabzanımızı bu şekilde, bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde bitirdim. Şimdi en sona battım zaten. Buraya da aynı şekilde 3 tane köşemizin düzgün olması için 3 tane yarım trabzan yaptım. Hemen ilk başta yaptığım yere batıp kaydırma yöntemiyle kaydırıp bir tane zinciri çekip koparıyorum arkadaşlar. Evet, kopardım. Şimdi bunu ipimizi buradan kaydırma yöntemiyle kapatacağım arkadaşlar. Buradan yok edeceğim. Ondan sonra ucunu keseceğim. Bu şekilde aralardan yürüterek ipimi kaybediyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bunun ucunu buradan kesiyorum. Şimdi başka bir rengimize geçiyoruz arkadaşlar. Burada başka bir renk kullanacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Bırakıyorum arkadaşlar. Burada ilk başta bakın şu ucdaki ilk baştaki yere batıp çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkardım. Çıkardıktan sonra bakın hemen bu aralardaki delikler var arkadaşlar. Aralar var. Hemen diğer araya batıp buradan bir tane ilmek çıkarıyorum ve kaydırıyorum. Direkt ikinci deliğe batıp kaydırıyorum.
Bakın. Hemen şöyle açarak göstereyim. Hemen bu şekilde arkadaşlar yapıp bu şekilde kaydırma yöntemiyle hepsine batarak, bakın gördüğünüz gibi zaten çok basit arkadaşlar. Bu sıramızı da bu şekilde sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sonuna kadar geldim arkadaşlar. Burada sadece bir tane burada boşluğumuz kaldı. Bu boşluğu burada zincirimi bırakıyorum arkadaşlar. Pardon, çok özür diliyorum. Arkadan çıkardım. Bir tane zincirimi çekip buradan koparıyorum. Şimdi bunu arkadaşlar bu aradan bu şekilde ipimi burada kaybedeceğim. Yani gizleyeceğim. Evet, ipimi burada gizledim. Şu ucunu da aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Bu ucunu da burada kaybedeyim. Evet, iki ucunu da kaybettim. Bundan arkadaşlar toplamda 3 parça aynı şekilde yapıyorum. Fakat siz yaptığınız zaman şu aradaki zincirleri farklı renklerde, her birinden ayrı renklerde yapabilirsiniz. Şimdi bu 3 tane ucumuzu birleştireceğim arkadaşlar. Bir tane zincirimi çekiyorum. Hemen bunu şu uçlarda üçer tane fazladan yarım trabzan yapmıştık arkadaşlar. Onun hemen ilk tepesine batıyorum.
Bir tane zincirimi çekiyorum. Burada yarım trabzan yapıyorum. Hemen ikincisine batıp yarım trabzan yapıyorum arkadaşlar. Hemen diğer parçamı alıyorum. Orada da aynı şekilde ipimi doluyorum. Hemen bunu birleştiriyorum arkadaşlar. Şu ilk başta yaptığımız uçlarda yaptığımız yarım uçlardakiyle birleştiriyoruz. 1 2 3. Bakın üçünü birlikte birleştirdik arkadaşlar. Toplamda 9 tane oldu. Bir tane zincirimi çekiyorum. Dönüyorum. Tekrardan aynı yere batıp bu şekilde arkadaşlar 4 sıra yarım trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane zincir çektim, döndüm. Bu üçüncü sıram oldu. Hemen ucuna batıyorum.
Evet, sonuncuyu da yaptım arkadaşlar. Toplamda 4 sıra bu şekilde yarım trabzan yaptım. Bu şekilde uçlarımızı 3 tane ucumuzu birlikte birleştirdim arkadaşlar. Şimdi burayı ben bu şekilde sabitliyorum. Kaymaması için tam ucundan. Şimdi bunları örük şeklinde şekillerini bozmadan arkadaşlar öreceğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde ucumuz kaldı. Bakın bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Şimdi bunu bırakabilirim. Şimdi bu ucumuzu da bu şekilde üçünü birlikte birleştirip bitireceğiz arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim. Hemen şöyle bozulmaması için de üçünü birlikte alıyorum ve evet, şimdi hemen bunu alıyorum.
Bir tane herhalde fazla aldım arkadaşlar. Şimdi fark ettim. Evet, bunu alacaktık. Evet, bunları aldık. Bir tane zincir çektim. Dönüyorum. Hemen zincirlerimin tepesine batarak yarım trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde 4 sıra yapıp tamamlayıp dönüyorum. Evet, iki ucu da 4'er sıra yarım trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle iç kısmından alarak, bakın ters kısmından değil, iç kısmından alarak iki ucu birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi buradan ilk baştaki ucunu alayım. Kaydırma yöntemiyle kaydıracağım. Evet, en sondakini de aldım. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum arkadaşlar. Şimdi iplerimi de burada kaybedebilirim. Evet, iplerimi burada kaybettim.
Saç bandajımız hazır arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok harika oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka bir günde başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.